Arkadaşlar biz bugün hangi ambulansı inceleyeceğiz Kaan? Dörtlü ambulans ne demek? Yani çoklu ambulans değil mi Kaan? Bir sürü içinde hasta taşıyabilen bu devasa ambulansı size göstermeye geldik. Evet, anahtarını aldık. <laughs> Nasıl bineceksin Kaan? Gel bakalım, ben seni bir bindireyim şimdi. Heyecanlandın mı sen? Ne oldu sana?
Arkasına bakmak.
Önce arkasına mı bakalım? Tamam, hadi gel. Arkasını açtık. <gasps> Kaan, kaç tane yatak varmış burada? 4 tane yatağı varmış. Bak 2 tanesi yukarıda, 2 tanesi de aşağıda. Bak bunlar böyle iniyorlar. Sedyeler böyle ne yapıyor biliyor musun? Çıkabiliyor. Bak bunu da indireyim. Hadi bin bakalım. Evet Kaan, çoklu ambulansın içine girdi.
Çıkarıyor ki.
Onlar da çıkıyorlar tabii ki. Çocuklar bakın, bunlar üstteki yataklar. Vav, burada kaç tane koltuk varmış Kaan. Gördün mü? Bak 2 tane kalbimize bakma cihazı varmış. Bak birisi de burada. Bak bunda malzemeler hepsi daha fazla, gördün mü diğer ambulansa göre? Çocuklar bakar mısınız? 2 tane yatak yukarıda, 2 tane sedye de aşağıda. Değil mi Kaan'cığım? <laughs> Bakın bu turuncu çantayı hatırlayın diğer videomuzdan. Bakın oksijen tüplerimiz var. Değil mi Kaan'cığım? Bütün malzemeler aynı. Sadece bu ambulansta 4 tane yatak var. Yani 2 tane aşağıda, 2 tane yukarıda hasta taşıyabiliyoruz. Değil mi Kaan'cığım? Minik 112 bugün çoklu ambulansta. <laughs> Sen ne kadar heyecanlandın bu çoklu ambulansa bindim diye. <laughs>
Aa, şu tuş ne işe yarıyor?
Evet, o tuşlar işte. Aferin sana. Bu tuşlar yukarıdaki sedyelerin aşağı inmesini sağlıyor. Tekrar da yukarı çıkmasını sağlıyor. Ya? <laughs> Kaan ambulansın içinde dans ediyor. Kaan bu bayağı büyük. İçinde nokta kadar kaldın. Minicik kaldın sen. <laughs> Annesinin 112 kıyafeti de nasıl büyük gelirmiş benim oğluma. Önüne de binmek istiyor musun? Tamam, hadi bakalım. Kaan bu kocaman ambulansın önüne binmek istiyor çocuklar. Aferin sana.
Buradan bakabiliyorum arkaya.
Evet, oradan arkaya bakabiliyoruz. Tabii ki ambulans sürücüsü abiler arkadaki hastaların kontrolünü, <laughs> evet, arkada çalışan abilerin, ablaların kontrolünü ne yapıyor? Oradan sağlıyor. Evet, camı kapattık. <laughs> Kaan yine yaramazlık peşinde. Ara camı kapattık.
Ve aç.
<laughs> Ve açtık. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi el salla, bir bay bay yapalım arkadaşlarına.
Bye bye.
Diğer videolarımıza da göz atın. Bizim ambulans maceralarımız bitmez. Kendinize iyi bakın.